Haberler.com ekranlarından herkese merhaba. Ben Eren Kahraman. Türkiye ve dünya gündemini birbirinden değerli uzman isimlerle değerlendirmeye devam ediyoruz. Bu haftaki konuğumuz GelecekPartisi Genel Başkan Yardımcısı Selçuk Özdağ bizlerle birlikte. Selçuk Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Eren Bey. İyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ederim.
Kamuoyunun dezenformasyon olarak bildiği çok tartışıldı ve meclisten geçti. Siz bu konu hakkında yorumlarınız nedir?
Bu sosyal medyanın, internet dünyasının bir yasaya ihtiyacı vardı.
Evet.
Türkiye'de bu yasanın geç kaldığını düşünüyorum. Ama aynı zamanda bu yasanın içerisinde elma şekerin içerisinde zehirler olduğunu görüyorum. Bu yasa bir elma şekeridir. Ama aynı zamanda da bazı maddeleriyle de zehirdir. Zehir olarak takdim etmişlerdir.
Hı hı. Peki.
Burada yapılmak istenen siyasi bir mühendislik vardır.
Hı hı. Evet.
Zaten anayasa, tek adamlığa geçiş, Türkiye'de çoğulculuğun askıya alınması, tek kişinin konuşması, tek kişinin yönetmesi, kuvvetler ayrılığı ilkesinin şeklen olması, bunların hepsi bir siyasi mühendislikti. İkincisi seçim kanunu siyasi mühendislikti Türkiye'de. Bu seçim kanunu üzerinden iktidarda kalmak istiyorlardı. Üçüncü olarak da şimdi dezenformasyon yasasıyla burada yargı zaten bazı davalarda çok ciddi şekilde kör, sağır ve lal. Ve yargının bazı davalarda objektif olamadığını, bazı davalarda tarafsız olamadığını, bazı davalarda aynı zamanda vicdani kanaatler serdedemediğini, kararlar veremediğini gözlemledik.
Görüyoruz.
O nedenle dezenformasyon yasası da bir siyasi mühendislik yasasıdır. Bu yasa sansür yasası olarak değerlendiriliyor veyahut da susturma yasası. Hayır. Daha da ağır. Hapsetme yasası bu.
Hı hı.
29. maddenin geçmemesi gerekiyordu.
Evet. Çok tartışıldı o madde.
Zaten insanlar sosyal medyada bir hakarette bulunduklarında, bir iftirada bulunduklarında Türk Ceza Kanunu devreye giriyordu.
Evet.
Ama burada 1 ila 3 yıl arasında bir hapis cezası getirdiler. Ve getirirken de bakın maddede şu var.
Hı hı.
Diyorlar ki yanıltıcı bilgi verenler. Kime göre yanıltıcı bilgi? Neye göre yanıltıcı bilgi? Nasıl yanıltıcı bilgi? Kriterler ne? Var mı? Yok.
Yok.
Burada keyfilikler var. Bir gri alan oluşturmak istemişler. Muğlak ifadelerle beraber. Aynı zamanda bu kanun ertelendiğinde geçen dönem, geçen yasama döneminde geçiyordu. Ertelediler. Bu yasama dönemine sevk etmişlerdi, bırakmışlardı. Bu yasama döneminde ise şu oluştu. Dediler ki burada bu yasa teklifiyle beraber bu tarafa erteleyerek şunu yapmak istediler. İktidardan herkes konuşsun, söylesin.
Ama muhalefetten birileri konuşursa onlar hakkında işlemler yapılır.
Evet.
Onlar hakkında gereği yapılır dediler ve yapılacak zaten.
Hı hı.
Bu bir susturma yasasıdır. Bu hapsetme yasasıdır, sansür yasasıdır, içerisindedir. Bu yasa çıkmadan önce de neyi yaptılar?
Hı hı.
Basın ahlak yönetmeliğini değiştirdiler.
Evet.
Resen ceza vermeyi getirdiler. Yani bir gazeteye, bir radyoya, bir gazeteciye ceza mı verecekler bir yazıya? Burada resen ben cezayı veririm. O gider daha sonra mahkemelerde kendisinin bu konunun cezalı konu olmadığını ispat eder. 6 ay geçti aradan. Bir sene geçti. Benim mağduriyetim ne olacak? Ben o sırada maaş alamadım, reklam alamadım, gazetem kapandı. Ne olacak? Zaten RTÜK'le susturuyorlar.
Bunu karşılayan kim olacak?
Evet. Bu yasa Türkiye'yi çağdaş dünyadan, demokratik dünyadan koparma yasasıdır.
Hı hı.
Bu yasa aynı zamanda Türkiye dünyada Türkiye'yi yalnızlaştırma yasasıdır.
Hı hı.
Bu aynı zamanda bu yasa Türkiye'nin pozitif algısını negatife doğru daha fazla çevirmektir. Türk dünyasına benzemek, Türk dünyasındaki devletlere benzemek, Arap ülkelerinin bazılarına benzemek, Afrika ülkelerine benzemek gibi bir yasadır.
Hı hı.
O nedenle bu yasanın bu ilgili maddeleri mecliste bulunan partilerin milletvekilleri tarafından da Anayasa Mahkemesi'ne götürülmelidir. Zaten götürecekler. Yetmez, o güne kadar bu yasayı konuşmalıyız.
Hı hı.
O güne kadar bu yasayı gündemden düşürmemeliyiz.
Hı hı. Peki Sayın Özdağ, buradan bir diğer konuya geçmek istiyorum. Bildiğiniz üzere Türk vatandaşlarının son zamanlarda bir ekonomik kriz yaşıyor ülkemiz. Ve vatandaşın artık hayat pahalılığı nedeniyle cebi yakıyor. Enflasyon açıklandı. %83'lük bir oran. Çok yüksek bir oran bu. Biz ne zaman hayat pahalılığını konuşmaktan vazgeçeceğiz? Ekonomik o
Bu iktidar olduğu sürece hayat pahalılığını konuşacağız.
Peki
Enflasyonu konuşacağız.
altılı masanın hem Gelecek Partisi hem diğer partilerin ekonomiyi çözmeyi adına ne gibi projeleri var? Nasıl çözeceksiniz mevcut sorunları?
Şimdi birincisi, bu iktidar kaldığı süre içerisinde kesinlikle bu iktidar enflasyona, hayat pahalılığına çare değildir.
Evet.
3C'yi ortadan kaldırmak için geldiler 20 yıl önce. Yolsuzluğu, yasakları ve yoksulluğu kaldıracağız. 20 yıl sonra Sayın Erdoğan yine aynısını söylüyor. Yoksulluğu kaldıracağız, yolsuzluğu kaldıracağız diyor. Yasaklar kelimesini kullanmıyor. Onu kullanmadı. Tekrar yeniden bir 20 yıl daha istiyor herhalde. Kendisinin ömrü çok uzun olacak herhalde. Eski peygamberlerin yaşadığı gibi 300 yıl, 500 yıl yaşayacağını zannediyor, öyle tahmin ediyorum.
Hı hı.
Oysa ki Ruhsati diyordu ki çok yaşayan 100'e kadar yaşar diyordu. O nedenle şunu söylemek isterim Eren Bey. Bu iktidar asla Türkiye'nin problemlerine çözüm getiremez.
Hı
Korkularla, korkularla Türkiye'yi yönetmek istiyorlar. Aynı zamanda da Türkiye'de toplumun taleplerini yerine getirmek yerine topluma sanal, suni gündemlerle toplumu meşgul etmek istiyorlar.
hı.
Bu meşgullüklerle de, yani suni şeylerle de esasları unutturmak istiyorlar.
Hı hı.
Nedir işte? Geçen gün Nebati'nin çıkıp da efendim heterodoks falan gibi cümlelerle bunu konuşmuş olması, bütün basında bunu konuştu.
Proje, politik olan. Evet.
Siyasiler de bunu konuşuyorlar. Heterodoks dese ne olur, ortodoks dese ne olur, protestan dese ne olur, efendime söyleyeyim ekonominin işte Adam Smith dese ne olur? Ben de kendisine dedim Nebat Smith.
Hı hı.
İşte ekonomist Nebat Smith.
Hı hı.
Bunu konuşmaya gerek yok. Ona diyeceğiz ki ne konuşursan konuş. İster İngilizce konuş, ister Fransızca konuş, ister Almanca konuş, ister yeni kelimelerle ekonomiyi tanımlamaya çalış, yeni cümlelerle. Ne yaparsan yap, domates fiyatlarını konuşacağız.
Hı hı.
Üzüm fiyatlarını konuşacağız. Ekmek fiyatlarını konuşacağız.
Sorunları çözülmüyor yani.
Elektrik fiyatlarını.
Peki.
Bunlar çözemezler.
Hı hı.
Bunlar gündem değiştirme taktikleri yapıyorlar. Biz Gelecek Partisi olarak ekonomiyle ilgili gelecek ekonomi modelimizi açıkladık biz.
Peki. Evet. Evet.
Yani geldiğimizde neler yapacağım? Bir, Türkiye'de neye ihtiyaç var Türkiye'nin? Bir, Türkiye'nin çok ciddi şekilde bir şeffaflığa ihtiyacı var. Şeffaflık. Türkiye'deki ihaleler şeffaf yapılmamaktadır. Belediyelerde, üniversitelerde, devlet dairelerinde, bakanlıklarda şeffaf bir ihale yoktur. İhalelerin çoğunluğu davetiyelidir. İki, denetlenebilirliğe ihtiyaç vardır. Denetim mekanizmaları neresidir? Özgür medya olması lazım. Türkiye'de özgür medya var mı? Medya denetim mekanizması. Yani bir yandan Sayıştay denetleyecek, bir yandan müfettişler denetleyecek, bir yandan özgür medya denetleyecek, bir diğer yandan yargı denetleyecek, bir diğer yandan da kamuoyu denetleyecek, bir diğer yandan muhalefet denetleyecek sizi, meclis denetleyecek, komisyonların, bunların hiçbiri yok.
Hı hı.
İşte bunların hepsinin ortamını sağlayacak, iklimini oluşturacak bir zemin hazır.
Bir muhalefet var.
İkinci olarak Türkiye'nin bir adalete ihtiyacı var.
Hı hı.
Türkiye'de yargı bazı konularda, bazı davalarda tarafsız değil, objektif değil, bağımsız değil Türkiye'de. Bu bağımsızlığı, bu tarafsızlığı, bu objektifliği sağlayacağız. 2021 yılında resen soruşturma açma hakkını veya suç duyurularına karşı savcıların elinden alındı. Başsavcılardan izin almak şartıyla ancak soruşturma açabilirler diyerek bir yasa değişikliği yaptılar. Bunu kaldıracağız biz aynı zamanda. Türkiye'nin imkanları, Türkiye'de çok ciddi şekilde Türkiye'nin imkanlarının %20'lik kesim Türkiye'nin %80'lik dilimini yiyorlar. Ekonomik pastasının %80'ini %20'lik kesimi yiyorlar. Biliyor musunuz siz? Bugün Türkiye'nin gelirinin %1'lik kesim, gelirinin %43'ü %1'lik kesiminin, biliyor musunuz?
Evet.
%1'lik, %1, %43, %1'in elinde zenginlik.
Hı hı.
Böyle bir Türkiye olabilir mi? Bir kişiye 9, 9 kişiye bir pul takdim edilebilir mi?
Evet.
Edilemez. Buna kurtlara kuzuyu şah, kuzulara kurdu şah yapsak yapmaz bu taksimi.
Açıklanamaz bile.
Ama bu yapılıyor.
Hı hı.
Gelecek Partisi olarak bizim yapacağımız işlerden bir tanesi ehemle mühimi ayırt edebilmek.
Evet.
Yani Türkiye'de eğer hukuk adaletle buluşursa, Türkiye'de cumhuriyet demokrasiyle taçlanırsa, şeffaf bir Türkiye inşa edebilirsek ve hesap verilebilir ve denetlenebilir bir Türkiye olursa bunun sonucunda da insanlar beyin göçü, beyin gücüne dönüşür.
Hı hı. Peki,
Türkiye'nin doğal gazları yok. Türkiye'nin petrolü yok. Türkiye'nin neyi var? Tarımı var.
evet.
Suyu ve toprağı var. İki, kullanabiliyor mu?
Peki, yok kullanamıyor.
Kullanamıyor. İki, Türkiye'nin turizmi var. Bu turizm ne?
Hı hı.
İnanç turizmi. Ne? Tarih turizmi. Ne? Sağlık turizmi. Ne? Güneş, kum ve deniz turizmi. Bunu kullanabiliyor mu?
Hı hı.
Hayır. Madenlerimiz var bizim. Bu madenleri kullanabiliyor muyuz? Hayır. Neyle kullanacağız bunları? Yetişmiş insan gücüyle kullanacağız.
Evet.
Allah 100 kişiden 3 kişiyi daha yapıyor.
Hı hı.
Bugünkü iktidar bir yandan Türkiye'nin güvenliğini ortadan kaldırdı. İnsanlar sokaklarda rahat dolaşamıyorlar. Liyakat ve ehliyeti getireceğiz Eren Bey. Bakın mülakatı ortadan kaldıracağız.
Liyakat ve ehliyeti getireceksiniz.
Liyakat ve ehliyeti getireceğiz.
Hı hı.
Liyakat ve ehliyetle beraber devlet dairelerine girenler ve yükselenlerin hepsi liyakat ve ehliyet esasına dayalı olarak mülakatsız bir şekilde bir yerlere gelecekler. Geçmişte Fethullah Gülen ve arkadaşları soru çalarak kendi devletlerini kurmak istediler. Bunlar da mülakatlar üzerinden kendilerinin parti devletini kurmak istiyorlar.
Hı hı. Peki Sayın Özdağ, muhalefetin özellikle parlamenter sistemi savunduğunu biliyoruz. Sizin de partiniz güçlenmiş parlamenter sistemi savunuyor. Geçiş sürecinde özellikle altılı masanın nasıl ülkeyi yöneteceksiniz merak konusu geçiş sürecinde.
Biz bugünkü Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi kuvvetler ayrılığı ilkesini ortadan kaldırmıştır.
Evet.
Gereken kuvvetler ayrılığı ilkesi üzerine bina edeceğiz.
Hı hı.
Parlamentoyu güçlü hale getireceğiz. Milletvekilleri güçlü hale gelecekler. Aynı zamanda şeffaf bir Türkiye inşa edeceğiz. Paramız kıymetli olacak. Pasaportumuz kıymetli olacak. Aynı zamanda da Türkiye'de cari açık azalacak.
Hı hı.
Kişi başına düşen milli gelir yükselecek. Refah seviyemiz yükselecek diyorlar. Hiçbirini yapamadılar.
Hı hı.
Geçmişteki parlamenter sistemde kördü, şaşıydı, topaldı ve çolaktı. O da parlamenter sistem değildi. Bugün bizim istediğimiz işe tam demokrasinin güçlendirilmiş bir parlamenter sistem. Bunun için kuvvetler ayrılığı ilkesine ihtiyacımız var. Bunun için Cumhuriyet'in demokrasiyle, devletin hukuk ve liyakatla, liyakat ve ehliyetle, hukukun da adaletle buluşması gerekmektedir.
Hı hı.
Çoğulculuğu sağlayacağız. Altılı Masa'nın hedefi bir, ortak Cumhurbaşkanı adayı çıkartmak, kazanmak.
Peki.
İki, parlamentoda çoğunluğu sağlamak, 400 milletvekiliyle gelmek. Olmadı, en kötü ihtimalle 361 milletvekiliyle gelmek. Ortak Bakanlar Kurulu kurmak ve Cumhurbaşkanı'nın bugünkü yetkileri, bugün Cumhurbaşkanı'nın yetkileri kadını erkek yapamaz, erkeği kadın yapamaz, her kanunu çıkartabilir. Kanun hükmünde kararnamelerle ve Cumhurbaşkanlığı kararıyla her kararı çıkartabilir bugün Türkiye'de.
Hı hı.
Her kararı.
Peki.
Böyle bir ortamda bu yetkileri paylaşacağız.
Peki Sayın Özdağ. Hı hı.
Cumhurbaşkanı yardımcılarıyla, Bakanlar Kurulu'yla ve aynı zamanda da Türkiye'de meclisle bu yetkileri paylaştığımız zaman bizim önceliklerimiz olacak. Önceliğimiz belli. Ekonomi tahrip edilmiş. Bunu düzeltmek, tahrip edenler hakkında da işlem yapmak üzere yargıyı bağımsız, objektif ve tarafsız yapmak.
Evet.
İki, hukuk bugün ortadan adalet doğurmamaktadır. Hukuku adaletle buluşturacak şekilde bağımsız, tarafsız ve açık bir şekilde, şeffaf bir şekilde hale dönüştüreceğiz.
Taraş. Hı hı.
Yani yargı bağımsız olacak, objektif olacak ve tarafsız olacak. Bunu sağlayacağız. Bizim birinci hedefimiz bu. Birinci önceliğimiz bu. Ve Türkiye'de bütün ihalelerin şeffaf yapılmasını sağlamak, aynı zamanda da biraz önce söylediğim gibi liyakat ve ehliyet üzerine bina edilmiş bir devlet piramidi inşa edebilmek. Bürokratik bir üniversitelerde bugün bilgi üretilmemektedir. Bugün üniversitelerde çok rahat bir şekilde bilgi üretilmesi gerekirken, yani sanayiyle, organize sanayilerle, üniversitelerle halk el ele vermesi gereken bunu da sağlayamamış.
Hı hı.
İşte Gelecek Partisi önceliği, altılı masanın önceliği bunu yapabilmek. Çünkü Türkiye'de artık insanlar hayat pahalılığından bizarlar, bir tatile dahi gidememekte, evinin kirasını veya taksini ödeyememekte, elektrik, su, doğalgaz paralarını ödeyememekte, herhangi bir yerde çay içemem.
Hı hı.
Bugün köylerde bile çay 3 lirayla 5 lira arasında, bugün şehirlerde çay 5 lirayla 10 lira arasında, bugün birazcık daha o yüksek gelir olan yerlerde çay içmeye kalksanız 15 lira bir çay içmek.
Evet. Hı hı.
O nedenle Türkiye yaşanamaz bir ülke haline getirilmiştir.
Peki Sayın Özdağ, buradan bir diğer konuya gelmek istiyorum. Bildiğiniz üzere Cumhuriyet Halk Partisi eski İzmir Milletvekili Mehmet Ali Çelebi partisinden istifa ederek Memleket Partisi'ne geçti. Ve en sonda AK Parti'ye katıldığını duyuldu. Siz de milletvekilliği yaptınız. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu konuyu?
Şimdi bir milletvekili, milletvekilliği süreci içerisinde bir partiden ayrılabilir.
Evet.
İlkesel olarak ayrılabilir. İlkeleri örtüşmez, parti programlarıyla çatışır oradaki faaliyetler ama bağımsız kalması gerekir. Bu sürede kendisine millet oy verdi. Orada yine aynı şekilde millet menfaatine uygun olan gelen kanunlara evet demesi lazım. Olmayanlara da hayır demesi. Ama bu şahıs önce Cumhuriyet Halk Partisi'nden seçildi. Ardından Memleket Partisi'ne katıldı. Bir süre bağımsız kaldı. Daha sonra şimdi Adalet ve Kalkınma Partisi'ne katıldı. İnsanlar parti değiştirebilirler ama bu parti değişiklikleri 5 yıl görev yaptıktan sonra ya veya 4 yıl görev yaptıktan sonra olması gerekir. Mehmet Ali Çelebi'nin katılmasını ben ilkesel bulmuyorum.
İlkesel bulmuyorsunuz.
Ben ahlaki de bulmuyorum.
Hı hı.
Ve Mehmet Ali Çelebi Bey'in geçmişteki söyledikleriyle şimdiki söyledikleri farklı. Ona geçmişte söyledikleriyle bugünkü söyledikleri arasında dağlar kadar farklar var.
Uyuşmuyor.
Ve geçmişte Adalet ve Kalkınma Partisi'ni çok eleştirmiş. Eleştirdiği partiye gidiyor. Eleştirdiği yere gidiyor. O nedenle ben bunu doğru bulmuyorum.
Hı hı.
Bununla ilgili değerlendirmeyi kamuoyu yapacaktır. Ama şunu söylemeden geçemeyeceğim. Adalet ve Kalkınma Partisi'ne uzun zamandır operasyonlar yapılıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'ne de operasyon yapılmak istendi. Mesela Metin Feyzioğlu Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olmak istedi.
Evet.
Ben Metin Feyzioğlu Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olmak istediği zaman dedim ki burada bir soru işareti var. Bir değil, iki değil, üç değil, dört tane soru işareti var dedi. Aynı zamanda külliyeye, yani Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden önce başladı bu.
Hı hı.
Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığıyla beraber geçmişte hiç beraber olamayacakları kişilerin orada danışman olduklarını, orada çeşitli görevlere getirildiklerini gördüm. Getirildiler mi? Birileri mi getirdi oraya bu insanları? Bu da benim dikkatimi çekmiştir.
Hı hı.
Şimdi de aynı şekilde burada Mehmet Ali Çelebi'nin yine aynı şekilde bunlara çok dikkat etmek gerekiyor. Ben yine aynı şekilde burada bir hamlenin olduğunu görüyorum. Özellikle Doğu Perinçek hamlesi.
Hı hı.
Doğu Perinçek ve ekibinin, ardından Devlet Bahçeli ve ekibinin ve buralara özellikle birlikte yolculuk yaptıklarına inanıyorum. Beraber geçmişteki kavgaları da kayıkçı kavgalarıydı. Şimdiki birliktelikleri doğru bir birliktelik, kendileri açısından doğru bir birliktelik.
Şimdi aynı tabii.
Geçmişte birisi çok uçta tahterevalinin bir tarafında, diğeri tahterevalinin bir tarafındaydı. Ama ikisine de aynı şekilde ortada bir yapı birlikte onları tahterevalinin bir sağı ve solu haline getiriyordu.
Hı hı.
Şimdi ise doğru yerdeler. Birlikte buluştular. Buluşmalarının tek sebebi de burada Türkiye demokrasiyle tanışmasını istemiyorlar.
Hı hı.
Türkiye otoriter bir yapı içerisinde yönetilsin istiyorlar. Güvenliği ön plana çıkartarak, özgürlüğü arka plana atarak bir Türkiye yönetelim diyorlar. Ben Türkiye'de ciddi bir siyasi mühendislik yapıldığını, ciddi bir siyasi proje hamleleri yapıldığına inananlardan.
Hı hı. Sayın Özdağ, peki son olarak da Rusya-Ukrayna krizini değinmek istiyorum. Özellikle Ukrayna'nın Kırım Köprüsü'nü bombalamasıyla beraber Rusya ile Ukrayna arasında sıcak çatışmalar tekrardan başladı. Aylardır konuşuyoruz bu Rusya-Ukrayna meselesini. Siz de tecrübeli bir siyasetçi olarak bu savaşın nasıl sonuçlanacak? Öngörüleriniz nedir bu konu hakkında?
Bir, Rusya kendisini Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin devamı gibi görüyor, görmek istiyor. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği döneminde dünya iki kutupluydu. Yani Amerika Birleşik Devletleri, kapitalist dünya, öbür tarafta ise komünist dünya, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği ve diğerleri kendi bu şekildeydi. Varşova Paktı'ydı. Böyle bir NATO ve Varşova Paktı'ydı. Bu Finlandiya ve İsveç NATO'ya girmek istediği zaman giremezsiniz dedi. Niye giremezsinler? İstediği yere girerler.
Evet.
Seninle de olabilirler, onlarla da olabilirler. Bunlar Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nden ayrılar çok oldu. Bağımsız oldular artık. Putin bunu kabul etmiyor. Putin hala çarlık kafasıyla hareket etmek isteyen birisi. Bir kere Putin Ukrayna'dan derhal çıkmalıdır. İki, ilhak ettiği, yani güya sözde referandum yaparak ilhak ettiği oradaki yerlerle ilgili de derhal bunu değiştirmelidir. Zaten hedefi buydu. Ukrayna ile kavga ederek, Batı dünyasına karşı karşıya gelerek o dört tane yeri, dört bölgeyi kendisine ilhak etmek istiyordu. Şu an gayesine ulaştı. Ve burada Batı dünyasını tehdit ediyor. Diyor ki bu işte Polonya'da Füzeler var.
Hı hı.
Beni tehdit ediyor. Peki sen Ukrayna'da olursan senin Ukrayna'daki füzelerin nereyi tehdit eder?
Bu Ukrayna.
Senin Ukrayna'daki füzeler de onları tehdit eder.
Rusya.
Mesele o füzelerin ortadan kaldırılmasıdır.
Hı hı.
O nedenle burada Türkiye doğru bir politika izlermiş gibi gözüküyor.
Denge politikası.
Ama izlerken de bir denge politikasıyla beraber de sadece ve sadece bir bu denge politikasıyla ne şiş yansın ne kebap yansın hedefi üzerine bina etmiş vaziyette.
Hı hı.
Evet, Türkiye Rusya ile iyi geçinmelidir ama Rusya'yı uyarmalıdır.
Hı hı.
Yarın Ukrayna'yı işgal eden bir ülke daha önce Kırım'ı işgal etti Türkiye. Bugün Türkiye yönetenlere sesleniyorum. Kırım işgal edildiğinde hangi sesi verdiniz siz? Yarın başka yere de işgal edebilir bunlar.
Hı hı.
Ha, bu emperyalistler kendi iç bünyelerinde açık ve net söylüyorum, bu emperyalistler bu duygularından hiç vazgeçmiyorlar. Ha Rusya emperyalizmi, ha öbür tarafta Amerikan emperyalizmi. Bu iki emperyalizme karşı da dikkatli olmak mecburiyetindeyiz. Dengede tutacağız. Rusya'yı küstürmeyen, Amerika'yı güçlendirmeyen, Amerika'yı küstürmeyen, Rusya'yı güçlendirmeyen bir politika. Daha çok Avrupa Birliği üzerine bina etmemiz gerekiyor politikalarımızı. Ve bunun yanı sıra da Rusya'ya karşı da efendim sadece doğal gaz üzerine. Peki Suriye'de size yapılan, askerlerinize yapılan operasyonları kim yaptı? Rusya yapmadı mı?
Evet.
Doğruya doğru diyeceksiniz. Eğriye eğri diyeceksiniz.
Yanlışa yanlış.
Burada Türkiye'nin izlediği politikayı ben zayıf bir politika olarak değerlendiriyorum. Bir doğalgaz politikası olarak değerlendiriyorum. Bir enerji politikası olarak değerlendiriyorum. Onun haricindeki stratejik bir politika olarak değerlendiremiyorum maalesef. Ve bir yandan İsveç ve Finlandiya işte sözünde durmadı diyor Dışişleri Bakanı.
Evet.
Bunlarla ilgili NATO'ya üyelikleriyle ilgili bunlar teröre destek veriyorlar diyor.
Hı hı.
Sanki Rusya teröre destek vermiyor. Bu Rusya melek sanki. Bu PKK'nın arkasında kim var? Bu PKK, YPG'nin arkasında kim var?
Rusya, ABD.
Suriye'de aynı şekilde bu terörist örgütleri PKK'ya çiçek mi veriyorlar onlar?
Evet.
PKK'ya her gün silah veriyorlar. Bu dengeli politika yapmamız gerekiyor. Rusya derhal Ukrayna'yı terk etmelidir. İlhak ettiği yerlerden de derhal çekilmeli. O karar da iptal edilmelidir. Göreceksiniz 10 yıl sonra da geçse Rusya yenilecektir. Rusya doğru işler yapmamıştır. Rusya'yı kınamak Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin birinci görevi olmalıdır.
Sayın Özdağ, benim sorum bu kadardı. Sizin de eklemek istediğiniz, vatandaşlarımıza vermek istediğiniz bir mesaj var mı buradan? Böyle bitirelim.
Bütün demokratlara sesleniyorum. Türkiye'deki tüm demokratlar, sağcılar, solcular, Aleviler, Sünniler, dinliler, dinsizler, Kürtler, Türkmenler, Lazlar, Çerkezler hep beraber, hep birlikte demokrasiye sahip çıkalım. Seçimler geliyor. Bu seçimlerde oy kullanmamazlık yapmayalım.
Sandığı protesto edeceğiz gibi bir sakin mantık içerisinde olmayalım. Mutlaka sandığa gidelim. Bir değişime, Türkiye'deki değişime hep beraber imza atalım. Türkiye'nin bir değişime ihtiyacı var. Türkiye çok zengin bir ülke ama zengin ülkenin fakir bekçiliğini yaptırmak istiyorlar. Türkiye'yi yönetenler, özellikle hükümet ve arkadaşları, Türkiye'de birileri zenginleşirken, birileri hakkında iddialara, ifşaatlara, ispatlara karşı kulaklarını tıkarken, gözlerini kapatırken milletin fakirleşmesini görmek, onları da görmemezlikten geliyorlar. Milletime sesleniyorum. Zengin ülkenin zengin sahipleri olun. Bunun da gereğini sandıkta yapın.
Peki Sayın Özdağ, öncelikle programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.